Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yıldız nasıl çizilir onu göstermeye çalışacağım. Şimdi aslında bu beşgen çizimiyle biraz benzerlik gösteriyor. Bir noktaya kadar beşgen çizimiyle aynı. Bunu çizim esnasında fark edeceğinizi zannediyorum. Şimdi çizimimize başlayalım. Arkadaşlar pergelimizi yarıçap kadar açıyoruz. Dairemizi çizdikten sonra pergel açıklığını hiç bozmadan A noktasına pergelimizi batırıyoruz. Yarıçap kadar açıldığını görüyorsunuz. Tam yarıya kadar açılmış vaziyette. Ve bir yay çiziyoruz. Bu şekilde. Tam merkezden geçen bir yay çiziyoruz. Bakın dairemizi alt ve üst noktalarda kesmiş oldu. Bu noktalara C ve D noktaları diyelim. Bu C ve D noktalarından geçen bir doğru çizmem gerekiyor. Şu şekilde. Evet. C'den başladı. D'ye kadar devam etti. Eksenimizi kestiği bu noktaya O noktası diyoruz. Şimdi de pergelimizi O noktasına batırıyoruz. Ve tepe noktasına, yani B noktasına kadar açıyoruz. Gördüğünüz gibi pergelimizi B noktasına kadar açtık. Ve burada da bir yine yay çiziyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu çizmiş olduğumuz yay tekrar burada ne yaptı? Eksenimizi kesti. Bu noktaya da E noktası diyelim. Şimdi pergelimizi B E açıklığına göre ayarlıyoruz. Yani B noktasına batırıyoruz ve E noktasına kadar açıyoruz. Pergelimizi bu şekilde ayarladıktan sonra bu defa pergelimizi sol tarafa batırıyoruz ve bir yukarıdan bir aşağıdan çentik atıyoruz. Daha sonra tekrar bu çentikler üzerinden yeni çentikler atıyoruz. Pergelimizi tam bu çentikler üzerine batırıyoruz. Daha sonra küçük bir çentik daha atıyoruz. Şimdi bu noktaları numaralandıralım.
Şimdi bu noktaları birleştirmemiz gerekiyor. Beşgende ne yapıyorduk? Hemen yanındaki kesişim noktasıyla birleştiriyorduk. Şimdi çok farklı. Birinci noktadan başladık. iki ile değil bir atlıyoruz. Karşı tarafla birleştiriyoruz. Evet. Yine bu taraftan gidecek olursak burayla değil, bunu atlıyoruz. Bir atlama yapıyoruz. Yine bir sonrakiyle, yani karşı tarafla bir nolu köşemizi birleştiriyoruz. Evet. Şimdi iki numaraya gelelim. Geldik buraya. Yine yan tarafla değil, bir sonrakiyle birleştireceğiz. Yani tam karşı tarafla birleştirme yapacağız. Bastırmadan ince bir çizgi şeklinde birleştiriyoruz. Kalınlaştırma işlemini daha sonra yapacağız. Yine buradan ikiden başlıyoruz. üç numara ile değil, yani bir atlıyoruz. Bir sonrakiyle, yani tam karşı tarafla birleştirme yapıyoruz. Evet, çizgilerimizin ince olmasına dikkat edelim. Evet, son olarak üç numaraya geldik. Bunu da yine karşı tarafla birleştirelim. Bu şekilde ana hatlarıyla yıldızımız belli olmuş oldu. Şimdi kalınlaştırma işlemi yapacağız. Eğer istersek bunun iç kısmındaki çizgilerini silebiliriz. Yani şu iç kısımda kalan çizgileri silebiliriz. Artık ana hatlarıyla yıldızımız belli oldu. Şimdi kalınlaştırma işlemini yapabiliriz.
Tam düzgün bir şekilde yıldızımızı çizmiş olduk. Sizlerin de kolaylıkla yapacağına eminim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.